Merhaba arkadaşlar, benim adım Mehmet Varlı. Ben size bugün tablet üzerinden e, uygulama yapacağım. E, hileli oyunlarımı göstereceğim. Oynayacağım biraz hileli oyunlarında. E, e, hileli oyunlar nasıl indirilir? Hileli oyunların sitesi falan. Bunları göstereceğim size bugün. Şimdi reklam olmasın. Tabletim yani Tab dört. Bildiğiniz gibi, çoğunuz gibi. Yarın da video çekeceğim. Eğlenceli video. Eğlenceli video. Video çekeceğim de. Yani konuklarım büyük ihtimalle konuğum zaten olacaktır. Eğer çekersem video. Konuğum zaten olacaktır. O yüzden yarın yeni video çekeceğim. Yani uzun zamandır video çekmiyorum. Yani okul var. Okul var. Biraz sınavlar başladı, zorluyoruz. O yüzden video atmamız da zorlaşıyor tabii ki. Şimdi ben bir Google'ye gireyim. İlk bir göstereyim size hileli oyunlarımı. Böyle. Böyle göstereyim size hileli oyunlarımı. Çoğusu hileli yani. Dört tanesi hileli neredeyse. Ve şimdi Google'ye gibi girelim. Girelim Google'ye. Biraz rahatsız olabilirsiniz ışığı şeyiyle ama kamerayı böyle ayarlayabildim. En iyi ayarlama şekli. Şurada bakın gördüğünüz gibi, bakın yakınlaştırayım. Hemen sitesini bir diyeyim size. Full programlar indir. Full programlar indir yazıyorsunuz. Orada ilk siteye tıklıyorsunuz. Site zaten böyle açılıyor zaten. Tekrar göstereyim böyle. İşte fazla da çekmemesine rağmen yine dedim size. Şimdi siteye girdim. İşte gördüğünüz gibi site böyle. Bilgisayar oyunları da var tabi. Ben tablet üzerinden girdim. Ama burada da burçlar var. Bakalım burç. Ben koçum tabi. Burcu da bir okuyayım. Koç burcu. Burada da burçları da diyebilen bir siteymiş. Yani o kadar iyi bir siteymiş Koç burcu. Evet, şuradan göstereyim ben. Şöyle. Evet, size gösteriyorum böyle.
Okuyayım mı? İsterseniz tabii ki de. Evet, şimdi ne diyor bakalım. Kendinizi yenilemek ve geliştirmek için yeni fırsatlar karşınıza çıkıyor. Ancak karşılaştığınız sürprizlerden pek hoşlanmayabilirsiniz. Zaten değişim sizi korkutuyor. Fakat kendinizi yenilemek için kuvvetler, arzular duyuyorsunuz. Önemsemediğiniz kişilerin baskısını hissedebilirsiniz. Alışkanlıklarınızı geliştirmek için harekete geçebilirsiniz. Sağlığınıza öyle özen gösterin ve kendinizi çok fazla zorlamayın. Derinden etkileyici olaylar ile karşılaştığınız bir dönem. Bugün arkadaşlarınız ile buluşabilir, keyifli organizasyonlara katılabilirsiniz. Böylece haliniz değişecek. Harbi beni yazmış. Yani şimdiki hallerimi yazmış. Ya bu burçlar olayı bazen inandırıcı oluyor ama batıl inanç, ben fazla inanmıyorum. Şuradan full program indir. Tıkladığınız zaman burada programlar var. Oyundan tut bazı programlar var. Burada da oyunlar, full oyun, full film de indirebilirsin. Yani o kadar iyi bir site. Yani burada bir arkadaşımdan öğrendim. Güzel bir site, bayağı bir güzel site. Burada şimdi cep mobil diyoruz. Cep mobil oyunları işte gördüğünüz gibi oyunlar yani neredeyse tümü, neredeyse birçoğu hileli. Data hile mod A P K üç nokta iki nokta dört nokta indir diyor. Android. Tabii ben Android oyunları indirmem lazım. Tabii benimki Android'e göre. Android'siz oyunları indirmeyelim lütfen. Şimdi bakalım ne oyunları var, ne oyunları var bakalım. Yalnız burada e, Google Play Store'de olmayan oyunlar da var gibi geliyor. Var gibi geliyor. Öyle gibi geliyor bana göre. Şuna bir bakalım. Injustice güzel bir oyuna benziyor. Ama bazı oyunlar inmiyor işte. Bu sitenin bir sorunu bu. Yani çok az oyunlar, bazı çok az oyunlar inmiyor. Bu sitenin sorunu bu işte. Bakalım inecek mi? İnşallah iner. Çünkü bu oyun da güzel. Zaten bunu indirmeye de gayretliydim. Sayfamızı çevirelim. Bak bu değil. Bundan girmeyecek. Yani şu şurada eğer hileli oyun indirecekseniz şurada ıı, şey var. Şöyle kamerayı da ayarlayalım. Şurada şey var işte.
Dur göstereyim size. Şurada videoya şey var işte. E, dosyalar var. Buradan hepsine bakarak, evet bu da değil. Hepsine bakarak bir tane site açacak. O siteyi göstereceğim. Bakalım. Evet bu da değil. Arkadaş şansımıza var ya. Bakalım bu mudur? Bu da değil. Evet. Son iki tane kaldı zaten. Eğer olmazsa olmayacak arkadaş. Bu da değil. Ee, son. Evet arkadaşlar, bu en sonunda açıldı zaten. O kadar cenabetim. Burada mavi bir site gelecek. Artık nasıl diyeyim size. Burada çevireyim Türkçesini. Şu anda sayfa Arapça gibi bir şey işte. Burada indir diyecek. Öyle bir site açacaksınız. İndiriliyor şu anda. Gördüğünüz gibi şu anda indiriliyor. Injustice. İnşallah biraz çabuk iner. Dakikamıza bir bakalım beyler. yedi dakika olmuş. Neyse çekeceğimiz bir yirmi yirmi beş dakika bir şey olabilir. Daha az, daha çok olur. Daha azı olmaz yani. Ve şimdi gösterdim hileli oyunu, o hilele kadar hileli oyunlarımı göstereyim size. Burada Subway Surfing hilelim var. Asphalt sekizin hilelisi. Yani en sevdiğim yarış, yarış oyunları. Yani bana göre en iyi yarış oyunlarından bir tanesi. Bir de Traffic Rider'ın hilelisi var. Bu oyunun hilelisini bulmaya çalışmıştım. B B Riding oyunun hilelisini bulmaya çalışmıştım. Ama e, olmadı. Yine bulacağım ama benim işte bulduğum daha demin gösterdiğim yeni site. Orada bir araştıracağım. İnşallah Injustice'ler benim bir arkadaşım indirmeyi denemişti. İnşallah olur. Şimdi Asphalt sekize bir gireyim. Yani çoğuları Asphalt sekizi ben hilelisini ilk çıktığında hilelisini olmasını çok istemiştim açıkçası. Harbi çok istemiştim. Çok istemiştim harbi. Ama önceden ilk aslında tabi oyunun ilk hilesi hemen çıkmadı. Sonra biraz geç çıktı ama. İşte parayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir de hiç inmiyor yani. Asıl şeyde seksen dört milyon dört yüz on bin beş yüz yirmi dokuz T L, nefesim yetmedi resmen. İşte arabalarımı bir göstereyim, garaja bir girelim.
Yani bu hilelisi çok çok fena şekilde sarıyor. Ben tüm arabaları atmadım yani. Gördüğünüz gibi. Yani öyle her arabayı atmak istemiyorum. İşte modifiye şurada ne diyoruz? Bu arabayı çok seviyorum işte. Şurada modifiye edelim. Pro kutuları alalım. Zaten para ne de olsa bol. Hadi bakalım ne çıkacak bize. Anahtarlık, tekerlek, egzoz, motor. Tamamdır hacı. Şimdi pro paketler yükseltme. Evet, şuradan uyguluyoruz. Hoppala oldu. Modifiyemizi gerçekleştiriyoruz. Arabamız iyi oluyor. Diğer pro envanter kutuları da olacaktır. Satabiliyoruz ayrıca. Fiyatını da ayarlayabiliyoruz. Ama ben satmam bunları. Ben, yani param zaten var. Satmam ben. Araba boyaları da mükemmel bu arada, baksanız. Harbi ben bunu yapayım ya, bakalım. Mükemmel ya, şu boyalara baksana. Yani mükemmel bu olsun. S arabalarım da var. Lamborghini Veneno. Gördüğünüz gibi S, D C B A S sınıflandırması var arabaların. En hızlı araba bu. Şu anda Asphalt sekizde üç yüz seksen altı nokta altı kilometre bölü saat gidiyor. Bir saatte. Yani müthiş bir araba. Gördüğünüz gibi bu da Mercedes. Gelecekteki Mercedes'in arabası. Bir tane e, yarış yapalım. Hiç oyun oynamadık şu ana kadar. Bir oyunu oynayalım mı? Bakalım, dakikamız on bir olmuş. Evet, dakikamız on bir olmuş. Bayağı bir olmuş açıkçası. Ama oynayabilir miyiz? Bence oynarız. Bu cümle geliyor. Şöyle oyna diyelim. Şöyle yapalım. Ee, bu dokuzuncu sezon. İlk. Yalnız bu arada şöyle hileli oyun indirdim. Asphalt sekizi yeni yeni yerler çıkmaya başladı yani. Güncelleme istemiyor ama kendi kendine yenileniyor. Dubai, Londra, Londra, ha doğru, Londra vardı. Yani Dubai falan yeni şeyler çıktı.
Yeni yerler çıktı. O manyak bir şey oldu. Öyle diyelim. Şurada sezon sekiz, sezon dokuz, yedi, yedi, sekiz, sezon yedi olalım. Bir tane oynamadığımızdan olsun. İnşallah ilk oynamda yenerim. Bazen yenemiyoruz, zor ama. Hile olsa da zor yine. Rakibiniz güçlü olabiliyor. Şunu oynayalım. Ferrari Lamborghini'ye karşı. Bakalım ne kadar Lamborghini mi alsa Ferrari mi? Tabii ki de Lamborghini. Şöyle nitro başlatıcı modifiye paketi.